Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Android telefonda nasıl iOS işletim sistemi çalıştırır onu göstereceğim. Google'a giriyorsunuz. Arkadaşlar kayıtsız için buraya kesebilirim bilemem. Bir buradan açmayı deneyeyim. Tamam, burada bir sıkıntı yok. Bakın şu appetize.io şuraya yazmasanız zaten direkt siteye girer. Siz de buradan burada Open Dashboard diye bir şey, burada oturum aç diye bir şey vardır. O buraya tıkladıktan sonra oturum açıp daha sonra Open Dashboard deyin. Çünkü eğer grup oluşturursanız 3 dakikalık deneme süresini veriyor. Normalde çok az ama grup açtığınızda 3 dakikalık deneme süresi geliyor. Neyse ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Daha sonra şuraya tıklıyorsunuz. Hatta fırça var mı? Fırça. Evet. Fırçayla göstereyim bakın. Şu apps diyen yere. Oraya tıklıyoruz. Buraya tıklıyoruz. Ondan sonra grup oluşturmak için de bu, bir dakika, bu tuşa tıklıyoruz. Buna değil. Bu uygulama yüklemek için. Daha sonra bir tane şey girin. Mesela iPhone. Bakın GG. Ben böyle bir tane grup oluşturdum. Gidelim. Daha sonra buradan işte hangi telefon olduğunu iPhone 8'e kadar, 8, 8 Plus, işte şeye kadar, iPad Air'e kadar. Os'tan sürüm, şu boyutunu seçebiliyorsunuz. Burada şey var. Şu bakın, bunu açmaya yarıyor. Bu Gold'un belgesi. İşte buradan şey yapalım. Mesela şuradan aç aç. Aç. Şimdi şuradan biz iPhone 8 seçelim. Mesela iPhone 8 çok donmuyor. iPhone 8 işletim sistemi 75 büyüklükte. Daha sonra şu ortada bir tane Tap to Start diye şey var. Arkadaşlar çok ses gelebilir, özür dilerim. Ona tıklıyoruz. Bakın açıldı. Gördüğünüz gibi yine ayarlara gidelim. Ayarlar. Buradan dilimizi değiştirelim. G, G, K, English. Buradan Türkçe'yi seçelim.
Türkçe. Jungle Turkish. Dil ayarlanıyor dedi şu an. Ve ayarladı. Ana sayfa. Şimdi ne yapalım? Burada birkaç fotoğraf şey yapmış. Allah. Johnson. Buradan bir tane daha resmi var. Çıktı neyse. Şuradan bir tane şey yaz da burada ekleyemiyoruz. Ayarlar işte. Buradan Hey Siri falan var. Onu açabiliyor muyuz? Açamıyoruz. Bir de şu tuş döndürmeye yarıyor. Ben bunları bu kısmı bilmiyorum. Ama şu parmak izi işte. Mesela şu kilitleme yarıyor. Kilitimiz. Ama buna basınca da açılıyor. Tamam, bunda kilit olmak için açılıyor. Ama kilit var mı? Paralar. Çık buradan. Şimdi şeye girelim. Geliştirici seçeneklerine. Yani geliştirici. Dark. Siyah yapalım. Evet. Şu an çok güzel oldu. Ben böyle seviyorum. Neyse arkadaşlar, bu kadar videomuz. Bakın. Size şu. Kızım bakın. Appzite metin yazabiliyor muyuz? Metin. Yokmuş. İşte yazayım şöyle kalemi küçülterek boyasını küçültebilirim. Evet. İşte appzite.io. Bunu yazın Google'a. Appzite hatta Safari'den yazalım. Safari. Şunu yazacaksınız. Bakın girip app z t yazıyorum şu an nokta i o, bakın. Şunu yazacaksınız. Dilim büyüterek. Bakın appzite.io Daha sonra zaten size atacaktı ama şu an başka bir telefon olduğu için, evet şu anda oldu, neyse. Başka bir telefon olduğu için şey oluyor, neyse. Bu arada şey de oldu.
İşte starter. Buradan şey yapabiliyorsunuz. Ben göstereyim. Burayı da göstereyim. İşte buradan şey yapabiliyorsunuz. Neyse. Bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Kanala abone olmayı, abone ol yazalım. Ve abone ol ve like at. Şöyle simgesi de yapalım. Çok yapamadım ama neyse. Görüşürüz. Bay bay.